Merhaba arkadaşlar, konumuz elektriksel potansiyel, yani potansiyel farkından bahsediyoruz. Dikkat edin, diğer konumuzda elektriksel potansiyel enerjiydi. Yani biz voltaj, gerilim farkı, potansiyel, potansiyel farkı, volt, voltaj, bundan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvveti hatırlatayım size. Elektriksel kuvvetin iki yük arasındaki çekme ya da itme kuvvetidir dedik. Elektrik alanda artı bir yüke etki eden kuvvettir dedik. Şimdi aynı şekilde elektriksel potansiyel enerji iki yük arasındaki enerjiydi. Elektriksel potansiyel de artı bir birim yük üzerinde oluşan enerji. Dolayısıyla arkadaşlar bir Q yükünü herhangi bir noktadan başka noktaya getirmek için bu sonsuzda bu noktada oluşan potansiyel arkadaşlar artı bir birim yükünü sonsuzdan o noktaya getirdiğimizde bir iş yapılır. Bu yapılması gereken iş elektriksel potansiyel olur. Şimdi ne demek istiyorum? Şöyle söyleyelim. Elektriksel potansiyelin formülü K Q bölü D'dir. Enerjinin formülü, formülü de K Q kare bölü D'ydi. Dolayısıyla bakın bu Q'nun tekini çektiğim zaman yani Q çarpı K Q bölü D deyince bakın burası potansiyeli eşit olmuş oluyor. Yani bizim enerjimiz Q çarpı V'ye eşittir. Şimdi e, ne demek yani sonsuzdan bir K noktasına dediğim zaman? Burada da arkadaşlar mesela sonsuzdan alıyorum yükü, X noktasına getiriyorum. Hatırlarsanız herhangi bir enerjide sondan ilki çıkartıyordum. Yani ilk önce bu, ilk önce sonsuzda, sonra X noktasına getiriyorum. Son durumda X noktasında. Ne yapıyorduk? Sondan ilki çıkartarak yapılan işin farkını buluyorduk. Enerji değişimini buluyordum. Dolayısıyla şuradaki Q çarpı son durumdaki potansiyelden ilk durumdaki potansiyeli çıkartacağım. Son durumdaki potansiyel arkadaşlar K Q bölü, bakın son durumda D uzaklıkta K Q bölü D gelecek. Q çarpı K Q bölü D. İlk konumdaysa bölü D yerine bakın ilki sonsuzdaydı ya. Dolayısıyla bu ilk konumdakine de sıfır gelecektir. Yani dolayısıyla burada yapılan iş ne olacaktır?
K Q kare bölü D olacaktır. Yani sonsuzdan bu noktaya gelince acaba ne olacak diye kafanız karışmasın, sonuç artı çıkar. Ama bulunduğu yerden sonsuza götürür isem bir yükü, o zaman e, ilk önce herhangi bir noktadayken son durumda sonsuz olacağı zaman bu kez sonsuzda sıfır olacak, sıfır eksi gelecek. Yani o yüzden buradaki artı eksi önemli. Dikkat edelim. Şimdi örneklerimizin üzerinde biraz daha pekiştirelim. Q yükünün K ve L noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyel oranını bulunuz. Şimdi bakın Q yükü burada. Dikkat ederseniz elektrik alan gibi şu noktada diyor. Bu noktada yük falan yok. Direkt K noktasına yükler aynı. Formülümüzü yine eskisi gibi şöyle yapabiliriz. K Q bölü D'ydi ya. K'yı yazmama gerek yok. Aynı Q, Q'yu da yazmama gerek yok. Sadece uzaklığa baksam yeter. D'lere de birine bir diyelim, birine iki diyelim. O zaman ne olacak? Burada bir bölü bir gelecek K'daki için. L'deki için de K Q yerine bir yazıyorum. Bölü iki D yerine iki yazıyorum. Bunların oranını soruyor arkadaşlar. Cevabımız iki olacak. Q bir, Q iki, Q üç yüklerinin K noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel. Bakın potansiyel enerjiden bahsediyor, bahsetmiyor, potansiyelden bahsediyor. Formülde de bakın burada ne yapmış? Bize kopya vermiş aslında. Diyor ki K noktasında oluşturduğu potansiyel ne kadardır? Ben yine bakın K'ları kat sayısını almıyorum. bir sayıyorum. Q iki kat üç kat olursa ona göre ne yapacağım? Arttıracağım. Uzaklık ise farklı olduğu zaman ona göre işlemlerde alacağım. Ama bakın buraya uzaklıklar hep aynı. K'lar aynı. Farklı olan yükler. bir Q olunca bir alırım. iki Q olunca iki alırım. Artı olursa artı, eksi olursa eksi. Şimdi birinci için bakalım. Q bir için burada ne olacaktır? Bir yük var. Artı bir alıyorum. Uzaklık aynı. Hiç işleme katmıyorum. dört Q burası eksi dört. Q iki için artı Q iki olduğu için artı iki K Q bölü R alıyorum. Diğeri için de eksi dört alıyorum. Dolayısıyla burası ne olacaktır? Skaler büyüklük olduğu için direkt bu işlemi yapıyorum. Cevabımız eksi bir.
yirmi altıncı örneğimiz bakalım. Tabii yirmi altı hani bir kitaptan devam ediyoruz, yoksa daha üçüncü örnek, şaşırmayın. Noktalar arasındaki uzaklıklar eşit olduğuna göre hangi noktalarda elektriksel potansiyel sıfır olur? Şimdi bakalım arkadaşlar. K, Q bölü D'ye bakacağım. Yani yük bölü uzaklık oranına bakmam lazım. Şimdi mesela buradan başlayalım. Bakın şu dış noktada yakın olduğu için diğerine de uzak olması gerekiyor. Dolayısıyla bunun bakın mesela şurada şu L noktası için artı bir bölü birden artı bir gelecek. Şu kısmı aldığım zaman artı bir bölü iki gelecek uzaklıktan. Sonra şunu deniyorum. Şu noktaya bir, iki, üç, dört, beş L noktası için eksi üç bölü beş gelecek. Bunlar birbirini götürür mü? Götürmez. Sıfır olmaz. Diğer noktaya bakıyorum. Eksi üç bölü altı. Sadeleştirsem ne olur? Eksi bir bölü iki artı bir bölü iki. O zaman diyorum ki K noktasında artı bir bölü iki eksi üç bölü altı ne olur? Sıfır olur. Bir tanesini yakaladım. K'ymış. Şu iki şık gitsin. Devam edelim. Şurada bakın Q'ya yakın, diğerine uzak olsun. Şimdi burada yine ne olacak? bir bölü bir uzaklıktan artı bir. Diğeri eksi üç bölü bir, iki, üç birim. Eksi üç bölü üç. Bakın bir tane daha yakaladım. M noktası artı bir, eksi üç bölü üç. Bir tane sıfır daha yakaladım. Potansiyeli sıfır olan yer K ve M. Diğerlerini denerseniz arkadaşlar, mesela burada R noktasına yakın yerde bu büyük çıkacak, diğeri küçük çıkacak. Yine buraya yakın olunca eksi büyük olacak, diğeri küçük çıkacak. Tek tek işlemlerini yapıp deneyebilirsiniz. Cevabımız Bursa. Devam edelim. Diğer bir sorumuz Q bir ve Q iki yüklerinin K noktasında oluşturduğu toplam potansiyel V K eşittir on volt. L'de oluşturdukları toplam potansiyel kaç voltmuş? Şimdi ilk önce K'da ikisi için de yazalım arkadaşlar. Birinci için üç Q bölü D kadar gelecek. K'yı yazmama gerek yok yine. İkisinde de var. üç Q bölü D. Diğeri de eksi geliyor. Eksi altı Q bölü üç D. Bakın buradan artı üç eksi ikiden bir Q bölü D'ye Biz ne demişiz? on volt demiş soru bize. Demek ki bir kat olursa on olacak. Şimdi Q L için bakıyorum. Q L için bunun uzaklığı nedir? üç bölü bir. üç Q bölü D. Diğerinin uzaklığı eksi altı Q bölü bir D. Buradan da artı üç eksi altı olunca ne olacaktır? Eksi üç Q bölü D. Dolayısıyla buradaki potansiyelimiz Q bölü D on ise bunun yerine on yazarım. Cevabımız da eksi otuz volt olur arkadaşlar. Dolayısıyla bir bir cinsinden yazdık. Sonra gerekli işlemleri yaptığımızda eksi üç volt bulmuş olduk arkadaşlar. Devam edelim diğer sorumuza. Eşit kare bölmeli düzlemdeki Q bir, Q iki, Q üç yüklerinin K ve L noktalarında oluşturdukları toplam potansiyellerin oranını soruyor. Yine bakalım uzaklıkları farklı mı? Evet, uzaklıklar farklı. Tek tek K'dan başlıyorum. V K diyorum. K'lar aynı. Formülümüz neydi? K Q bölü D. Sadece Q bölü D'lerini alacağım. Birinciye başlıyorum. Birinci Q bir altı bölü iki artı altı bölü iki. Q iki sırayla gidelim. Eksi altı bölü üç. Uzaklıklarına dikkat ediyorum. Bu kısımda da eksi on bölü ne olacaktır? bir, iki birim. Böyle devam edersem üç burası, iki burası, eksi beş burası. Cevabımız da eksi yediden üç çıkarsa eksi dört birincisi. Devam edelim. Pardon arkadaşlar, burası artıymış. Fotokopide çıkmamış. Orijinalinden gördüm şimdi. O zaman artıyı koyalım biz de hemen. Artı, eksi, artı. O zaman ben şuranın işaretini değiştiririm. Değiştirirsem bu kez ne oldu? sekizden iki çıkarsa sonucumuz altı çıktı. Devam edelim V L için. V L'de L'ye olan uzaklık. Birincisi artık direkt yapayım böyle. Artı altıyı üçe bölersem artı iki bulurum. İkincisine bakıyorum. Bu eksi altıyı ikiye bölersem eksi üç bulurum.
Üçüncünün uzaklığına bakıyorum. Bakın bunun uzaklığını da şöyle bir çizelim. Acaba nasıl bulacağız derken burası üç birim, burası dört birim. O zaman bunun uzaklığı da neymiş? beş birimmiş. Artı onu beşe bölersem bu kez ne olacaktır? Artı iki olacaktır. Buradan da potansiyelimiz bir. Oranlarını soruyordu. Oranları da ne olacaktır? V K bölü V L altı bölü birden cevabımız altı Denizli olacak. Şimdi arkadaşlar yüklü kürenin oluşturduğu elektriksel potansiyel, yani potansiyel farkından bahsediyoruz. Enerji değil, dikkat edin. Yüklü kürenin içinde arkadaşlar her noktada potansiyel sabittir. Elektrik alanda neydi? İçinde yük bulunmazdı demiştik. Dolayısıyla içinde elektrik alan e, yükten çıkan çizgilerle, o da dışarı doğru olurdu. Artı yük için hani şunu çizmiştik mesela. Dolayısıyla bu çizgilerdir. Bu da nedir arkadaşlar? Bu çizgilerde elektrik alan çizgisi olduğu için içinde değil dışında, içinde sıfır elektrik alan, dışında da tam yüzeyinde maksimumdu. Şimdi elektrik potansiyelde de tam tersi arkadaşlar. Yani tam e, bu R noktasına kadar, sıfırdan R noktasına kadar maksimum değeri alıyor elektrik potansiyeli. Yani bu pilin gücü gibi düşünebilirsiniz. Uzaklaştıkça arkadaşlar azalacaktır. Yarıçapla ters orantılı olarak. O zaman şunu diyebilirim. Sıfırdan R'ye kadar ama R de dahil. Hatta sıfır da dahil. Potansiyelimiz maksimumdur. O da ne kadardır? K Q bölü R kadardır. R hariç, R maksimum. R'den sonsuza kadar, bu da nasıl bir sonsuz olduysa şöyle düzgün yapayım. R'den sonsuza kadar da elektriksel potansiyel enerjinin formülü K Q bölü R olacak. R ile ters orantılı azalacak ama şu içinde her yerde sabit olacak. Yüzeyi de ona eşit. Yüzeyden uzaklaştıkça azalacak. Şimdi bakalım, direkt pratik sorularımız var bu bilgiyle ilgili. Diyor ki, bakın hemen buradan bakayım mesela, işte yeni konu işledik ya, soruyu okumadan elektrik potansiyeli soruyorsa K ile L eşittir derim, maksimumdur derim. Şimdi e, okuyorum soruyu. Artı Q yüklü kürenin K L M noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyeli veren ifadeler nelerdir? Yani formüllerini soruyor. O zaman K'daki L'deki birbirine eşit ifadelerde K Q bölü uzaklık tamamını alıyorum. Bakın K'ya kadar değil. Dikkat edin bu kısma yani. Bölü iki R. Sonra M'ye geçiyorum. M'deki de arkadaşlar K Q, M'nin uzaklığını alıyorum. üç R. Potansiyelin sıfır olduğu yer yok.
Karşılaştırma da yapalım. V M pardon V M küçük olacak. Ya da şöyle yazayım, tersten oldu ama K ile L eşit, M'nin de küçük. Devam ediyorum. Artı Q yüklü kürenin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V ise M'de oluşturduğu kaç volttur, kaç V'dir? Şimdi K'da oluşturduğunu arkadaşlar K Q bölü şaşırtmaca yapmış bölü iki R'yi alıyorum, tamamını alıyorum, R'yi almıyorum. Bu V ise o zaman şuradan çekiyorum, K Q bölü R iki çarpı olarak geçiyor, iki V'ymiş. Sonra M'dekine bakıyorum. M'deki arkadaşlar K Q bölü üç R. bir bölü üçü önüne alırsam K Q bölü R yerine iki V yazarsam cevabımız iki bölü üç V olur. Diğer sorumuz. Eksi yüklü kürenin K L M noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyeller V K, V L, V M arasındaki ilişki nasıldır? Bunda da dikkat ediyorum. Karşılaştırma soruyor arkadaşlar. Eksi önemli olduğu için e, negatif sayılarda eksi olarak büyük olan en küçük olacak. Şimdi bakıyorum birincide V K V L'ye eşit, eksi yük olduğu için eksi K Q bölü iki R alıyorum. Yani katsayısını alırsam eksi bir bölü iki alıyorum. Devam ediyorum. M'deki de eksi K Q bölü üç R'den dolayı eksi bir bölü üç. Bu ikisi arasında arkadaşlar eksili sayı olduğu için eksi sıfır virgül beş mi daha büyüktür? Eksi sıfır virgül otuz üç mü? Tabii ki sıfıra yakın olan daha büyük olduğu için şöyle yapayım. Sıfıra yakın olan sayı doğrusunda daha büyük olduğu için negatif sayılarda, negatif sayılarda. O yüzden ne olacaktır? M büyüktür. K ile L eşittir. Cevabımız Bursa olur. Bakayım, böyle devam edelim. yirmi dokuzuncu sayfamıza devam. Şöyle bir soru arkadaşlar. Merkezleri çakışık kürelerin oluşturduğu elektrik potansiyeli. Şimdi burada da arkadaşlar önceden yaptığımız gibi mesela bu birinci küre içinde küremiz bu şekilde ya, sabit, yani L'ye kadar her yeri eşit alacağım. K Q bölü R kadar alacağız.
Dolayısıyla ikinci kürede de burada da yani K küresinde de K Q bölü üç R kadar alacağız. Şimdi bunun için ayrı ayrı hesap yapalım bakalım. Şimdi mesela şu X için arkadaşlar L'nin dışında neydi? K'nın içinde. O zaman ne yapıyorum? Şöyle diyelim. Birinde iç, diğerinde dış ise ayrı hesap yapıyorum. Tamam mı? Nasıl? Tekrar ediyorum. X noktası bu duruma örnek. L'nin dışı, K'nın içi. O zaman bakın birinci için Q iki bölü dışında olduğu için iki R uzaklığını alıyorum. Ama diğeri için Q bir bölü kürenin tamamını alıyorum. Bölü üç R geliyor. Bakın şuna dikkat edin. Q bir bölü üç R gelecek. Şöyle yazayım, net görünmüyor. K Q iki bölü iki R gelecek. İkisinin de dışındaysa arkadaşlar o zaman ortak işlem yapıyorum. Yani ortak işlem dediğim toplam yükü artı eksi neyse topluyorum. K Q bir artı Q iki bölü o nokta ikisinin merkezinden de dört R uzaklıkta bölü dört R. Şimdi bir de e, işlemi uygulayalım bakalım bu formülü soru üzerinde. Merkezleri çakışık X ve Y kürelerinin K ve L'de oluşturdukları potansiyellerin oranı nedir? Şimdi arkadaşlar K noktasında oluşturduğu potansiyel ayrı ayrı hesap yapıyorum. V K diyorum. Kurala dikkat ediyorum. Bunun dışındayken normal uzaklığını alıyorum. Yüklerin büyüklüğünü de bir daha şurada yazayım arkadaşlar. Bu artı iki Q, bu da eksi altı Q. Şimdi artı iki Q bölü Q'lara bir diyorum, R'lere bir diyorum. Direkt uzaklıklarını yazacağım. K'ya olan uzaklık iki R. Sonra diğerinin içinde olduğu için ikinci kürenin Y küresinin bunun yarıçapının tamamını alıyorum. O da eksi olduğu için eksi altı bölü tamamının yarıçapını aldığımda üç R. Artı bir eksi üç. Cevabımız ne olacak arkadaşlar buradan? Pardon, eksi iki burası. Buradan eksi bir gelecek.
Devam edelim bakalım V L için. V L'nin hesabı daha kolay. Pardon, biraz şöyle küçülteyim ekranı. V L'nin hesabı daha kolay. Toplam yükü topluyorum. Eksi altı artı ikiden eksi dört yük. Toplam yarıçapımız da dört R kadar. Buradan da eksi bir gelecek. Eksi birin eksi bire bölümü ne olacaktır arkadaşlar? Artı bir. Zaten soru bize neyi soruyor? V K bölü V L. Bu şekilde cevabımız Edirne olur. Elektriksel iş, Q yükünü bir noktadan başka bir noktaya götürmek için yapılması gereken iştir. Dolayısıyla işin tanımı arkadaşlar potansiyel enerjideki değişime eşittir. Yani son enerjiden E son diyelim, şöyle net okunsun. E ilk çıkarttığımız zaman yapılan işi buluruz. Şimdi potansiyel farkıyla yazarken de arkadaşlar bu son potansiyelden ilk potansiyeli çıkartacağız. Yani Q aynen kalsın. Şuna da dikkat ediyorum. Ee, mesela beş artı beş yükü şuradan şuraya taşıyor diyor. Artı beş yükünü formülde taşınan yükü şu kısma yazıyorum. Diğer noktalarda da ikinci bir yük olacaktır. O ikinci yükün oluşturduğu potansiyelleri de bu noktada bulacağım. Tabii eğer yapılan iş artı çıkarsa o zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Nasıl? Mesela e, artı çıktığında bu artı bir cisim artı çıktığında demek ki ben bunu buraya getirmeye çalışıyorum. Getirmeye çalıştığımda e, artıya karşı yapmam. Yani bu itmesini artı artıyı iter ya. Bu bunu itmesine rağmen veya işte çarpımları eksi eksinin çarpımında artı ya, aynı işaretler birbirini itmesine rağmen getirdiğim için o yüzden e, yapılan elektriksel kuvvete karşı iş yapmışım. Dolayısıyla bu mesela şuna benziyor. E, yer çekimine karşı iş yapmak. Yerin çekmesine rağmen yer çekimine karşı bir mesela damacanayı veya beş litrelik bir suyu olduğu yerden yukarıya kaldırıyorsam ne olur, bu beni zorlar. Çünkü yer çekimine karşı iş yapıyorum. Ama yukarıdan bir yerden o beş litrelik suyu masanın üstünden yere indiriyorken zaten yer onu çekecek. Hani bıraksam tamam patlar eder ama zaten yer çekiminin de buna bir katkısı olduğundan dolayı o zaman yer çekimi kuvveti iş yapar. Burada da eğer zıt yükler olur ise o zaman elektriksel kuvvet iş yapar. Zaten sen onu getirmesen de o çekiyor, çekim kuvveti uyguladığı için kuvvetin kendisi iş yapıyor. Ama aynı işaretli olduğu zaman ona karşı iş yapılmış oluyor. Bu kısma da dikkat edelim. Bakalım şimdi.
iki kulombluk yükü K noktasından L noktasına getirmek için yapılması gereken iş ne kadardır? Şimdi bakın K'dan L'ye geliyor. İlk önce K'da sonra L'ye gelmiş. Bizim formülümüzde Q diyorum. Sondan ilki çıkartmak var. iki yükümüzdü. Sondaki enerjisi arkadaşlar otuz potansiyeli. İlk durumdaki on. Bakın eksi artı şıklarda olacaktır. O yüzden eksi artı önemli olduğu için bu ilk son bunları formülle yazın. Çok mantıken gitmeye çalışmayın. Kafanız karışmasın. Bu şekilde uygulayarak yaparsanız yanlış yapmazsınız. Cevabımız kırk joule. Devam ediyorum. Eksi iki yükü, bakın bu taşınması gereken, yani Q V son V ilkteki şu Q oluyor. Eksi iki Q yükünü K noktasına getirmek için yapılması gereken iş. Şimdi bunu taşıyacağım bu noktaya. Tamam mı? O zaman ilk önce bu nerede? Bakın şurası L noktası olsun. L'den K'ya getireyim. Yani ilk önce burada, sonra buraya gelmiş. L'den K'ya geldiği zaman eksi ikiyi hesaba katmıyorum. Artı ikinin burada oluşturduğu potansiyeller var. K noktasında artı ikinin oluşturduğu potansiyel K iki Q bölü D kadar. L noktasında oluşturduğu da K iki Q bölü iki D kadar. Buradan Q'lar gitsin. K Q bölü D gelir. Sonra formülümüzde yine yerine koyuyoruz. Eksi iki Q sondan ilki çıkartacağım. Şurada yazalım. V son eksi V ilk. İlk hangisiydi? L'ydi. Son neydi? K'ydı. Yani K'dan L'ye. K'daki K iki Q bölü D kadardı. L'deki de arkadaşlar K Q bölü D kadar. Çıkarttığım zaman cevabım ne olacaktır? iki Q çarpı K Q bölü D. Çarptığım zaman da arkadaşlar bunların işlemini yaptığım zaman eksi iki K Q kare bölü D olacak cevabımız. Birazcık karışık gelebilir. Bakın şu kısmı tekrar edeyim. İlk önce eksi iki yükümü taşımam gerekiyor. Eksi ikiyi L'den K'ya taşımamı istiyor olduğu yerden. İlk önce L'de sonra K'ya gelmiş. Potansiyelleri hazır vermemiş. Bu yük potansiyel uyguluyor. Yani bu bir çekim kuvveti uyguluyor gördüğünüz gibi. Oradan bu noktaya gelecek. Dolayısıyla yükün K noktasında oluşturduğu potansiyel iki K Q bölü D. L'de oluşturduğu ikiyi ikiye böldüm bir K Q bölü D geldi.
İlk burada, son burada, sondan ilk çıkartıyorum. Yani V K'dan V L'yi. iki K Q'dan bir K Q D'yi çıkartırsak bir K Q bölü D eksi iki ile çarptığımızdan dolayı cevabımız eksi iki. Devam edelim bakalım. Şekilde K noktasının potansiyeli artı kırk beş volttur. Şurada artımız net okunmuyor. beş kulombluk yükü L'den K'ya getirmek için. Şimdi beş kulombluk yükümüz L'deymiş. İlk önce burada, sonra buraya gelecek. Yani formülde Q V son eksi V ilk dediğimde aslında bu son dediğim V K eksi V L olacak. Dikkat edelim. beş kulombu yazalım. beş bu yükü taşıyor. Sonra arkadaşlar diğerlerinde diyor ki K'nın potansiyeli kırk beş. L'ninkini de bulalım o zaman. V K dediği, dikkat ediyorum bakın beş kulombluk yük taşındığı için burada oluşan toplam potansiyeli bulacağım. Birinci için artı dört K Q bölü D'den K Q bölü bir D. Diğeri de eksi K Q bölü D'den üç K Q bölü D oluyor. Artı eksiden bu kırk beşe eşitmiş. kırk beşe eşit ise o zaman K Q bölü D on beşmiş. Bir şey buldum buradan. V L'ye bakıyorum. V L içinde L noktasındaki potansiyel. Bunun uzaklığı dört bölü üç. dört bölü üç K Q bölü D. Diğerinin uzaklığı bir bölü birden eksi bir K Q bölü D. Buradan da arkadaşlar bir bölü üç K Q bölü D geldi. Bakın dört bölü üçten biri çıkarttım. on beşi yerine koyarsam burada bir bölü üç ile çarptığımda cevabım beş olacak. Sonra formülde yerine koyuyorum. Bakın burada yarıda kalmıştım. V K dediği kırk beşti. Diğerinde kaç bulduk arkadaşlar? beş bulduk. Dolayısıyla buradan hesap yaptığımız zaman arkadaşlar şunu şöyle yapalım. beş çarpı kırk iki yüz joule enerjimiz cevabı.